I M A P migration niye sık kullanılıyor? Çünkü e, genelde Microsoft üç yüz altmış beş veya işte Local Exchange kullanımı dışında e, sağlayıcılar I M A P protokolünü kullanıyorlar. Daha e, P O P'a göre daha e, esnek, daha kullanılabilir, daha e, senkronize bir protokol. E, kullanımı da çok yaygın onun için. P O P'tan daha popüler ve daha güvenilir ve daha esnek görülüyor. E, Internet Message Access Protocol zaten açılımında. E, bulunduğunuz her yerden, her cihazdan e-postanıza erişebilmenizi sağlıyor. E, e-postalar, ekler sunucuda depolanıyor. Siz client uygulamasına sadece kullanacağınız zaman indiriyorsunuz. Yani bir attachment'ı da, bir maili, görüntülemeyi de e, yaptığınız zaman, yani maili kullandığınız zaman ancak o zaman e, client uygulamasına içerik indiriliyor. Ondan sonra kullanabiliyorsunuz. Fakat onun dışında veriler merkezi bir şekilde sunucuda tutuluyor. E, I M A P buna e, P O P'a göre bu konuda biraz daha esnek ve kullanılabilir. E, yüz kırk üç portunu kullanılıyor. E, Secure yani I M A P e, olarak kullandığınızda dokuz yüz doksan üç portunu kullanıyorsunuz. Exchange'de farkı ne? Ondan bahsedelim. Şimdi Exchange'de aslında ilk e, baktığımızda I M A P gibi verilere her yerden erişebildiğimiz, e, senkronize, e, çok daha tabii bu konuda esnek, senkronize bir e, mail sağlayıcısı, mail sunucusu diyelim. Fakat Exchange'de belirgin fark şu: Exchange sadece mail değil, aynı zamanda takvim, görev, kişi listesi gibi bazı itemler de barındırıyor. İşte public folder'lar falan. E, zaten aşinasınızdır muhtemelen Exchange'in on-prem'den de online'da da yeteneklerine. E, I M A P ile benzeştiği nokta çok e, noktadan, çok lokasyondan erişilebilir olması, merkezi bir sunucuda verileri depolaması. Fakat e, bunları, yani offline kullanımı e, veya işte senkronizasyonu tabii ki I M A P'e göre çok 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 ileride yapıyor. E, burada büyük bir yetenek farkı var. Onun dışında e, zaten ondan bahsetmişiz ikinci maddede. Offline çalışma şansını sunuyor. Şimdi I M A P'te de verileri indirebiliyorsunuz. Fakat e, dediğim gibi kullanmadığınız veriyi download edemiyorsunuz. Fakat burada zaten direkt client konfigürasyonu yaparken Exchange'de e, bu offline süreci, cache süreci zaten siz belirliyorsunuz. Dolayısıyla üç ay, bir sene, iki yıl, her neyse bu belirli süreç, o e, süreç içerisindeki datayı zaten offline bir şekilde kullanımınıza sunuyor. Tabii ki e, iletişim kurmanız hariç. E, onun dışında Exchange Server cihazlar arası tüm işlemleri eşitleyebiliyor. Burada bahsettiğimiz diğer itemler de e, maillerde, maillerin üzerindeki en ufak değişiklik de, yani bu okundu olması dahi diğer e, şeylerde, cihazlarda da, client uygulamalarında da aynı hesabı kullanan kolayca eşitlenebiliyor. Peki neden I M A P'ten Exchange'e geçiyoruz? Burada tabii ki sayacağımız maddelerin çoğu göreceli. E, fakat eğer sizin kullanım e, şeklinize, adetinize, e, diğer iş ihtiyaçlarınıza göre değerlendirirseniz maliyet azaltma şansınız oluyor. Çünkü ilk bakışta bazı lokal sağlayıcılar özellikle uygun fiyat verir gibi geliyor ama e, Exchange'in sağladığı işte shared mailbox gibi, e, ne bileyim belki en basitten grup oluşturma ya da gruplar efektif kullanabilme gibi fonksiyonlar bu lokal sağlayıcılarda e, olmuyor ya da ne bileyim belki de e, kullandıkları arayüzden dolayı uygulanabilir olmuyor. Dolayısıyla siz aslında daha fazla mailbox ücreti ödüyorsunuz. Bu bile yani Dedim ya kullanımınıza göre diye. Bu bile aslında bir maliyet kısma yöntemi. Fakat tabii bunun yanında birçok şey de sayılabilir detaya girersek. E, data kaybını önlemek için ek önlemler bulunuyor Exchange Online tarafında. Nedir bunlar? İşte saklama politikaları, e, content search, işte litigation hold olabilir. Belki bu amaçla kullanılabilir. Onun dışında e, verilerinizi bir yedekleme değil fakat e, yani bir yedekleme yapamıyorsunuz manuel Exchange Online tarafından. Fakat restore etmek için e, lisansı kaldırsanız dahi, e, belki kullanıcı silse dahi siz gerekli konfigürasyon önlemi alırsanız bir e, yönetici olarak belirli bir süre bu datalara erişebilir ve restore edebiliyorsunuz. Erişebiliyor ve restore edebiliyorsunuz kolayca. E, onun dışında datalarınızı dışarıya da alabiliyorsunuz tabii ki manuel bir şekilde P S T olarak. E, dahili güvenlik ve uyumluluk özellikleri. Burada şu kastettim aslında. Şimdi Exchange Online Mailbox'ları Exchange Online Protection adı altında bir e, güvenlik servisiyle korunuyor. Siz en ufak paketi dahi alsanız e, bu zaten Exchange Online içerisinde e, nasıl söylesem varsayılan olarak gelen bazı özellikler, bazı e, güvenlik protokolleri, e, güvenlik varsayılanları uyguluyor zaten mailbox'larınızda. Bu da güvenli iletişim kurmanızı sağlıyor. Siz hiçbir şey yapmasanız dahi. E, daha üst paketlere çıktıkça bunlar çok hani e, premium yüksek paketler de değil. İşte business standartta dahi bazı şeyler gelmeye başlıyor. Exchange Online Protection, sizin customize edebileceğiniz bu phishing ataklara karşı, istenmeyen maillere karşı, e, belki attachment yönetimine karşı. Burada biraz daha sizin e, belki haberiniz olmadan korunma sağlanabiliyor. Siz aynı zamanda isterseniz bunu genişletebiliyorsunuz, sıkılaştırabiliyorsunuz, gevşetebiliyorsunuz. E, sizin inisiyatifinizde. Onun dışında esneklik, ölçeklenebilirlik ve entegre servisler. Burada şunu kastediyoruz aslında esneklik ve ölçeklenebilirlikte. Bunlar hep böyle e, klişe kelimelere benziyor ama şimdi siz e, yapınızı buraya geçirirken, Exchange Online'a geçirirken, Exchange Online kullanırken bazı e, mali kararlar veriyorsunuz, lisans sürelerinizi belirliyorsunuz. Bunların e, belki çok bilinmiyor ama ben çünkü Microsoft üç yüz altmış beş tarafında da destek veriyorum ve çok kez geliyor böyle karşımıza. Belki bilinmiyor ama yanlış ihtiyaç belirlendiğinde bundan kolayca dönebiliyorsunuz. Bir yıllık taahhütle bile satın alma yapsanız siz Microsoft'ta ben bunu e, iptal ediyorum, aboneliğimi iptal ediyorum ve başka bir abonelik alacağım. Bu benim ihtiyacımı karşılamıyor ya da işte çok fazlasıymış yani fazla karşılıyor, ben daha küçük pakete geçeceğim dediğinizde sizin kullanmadığınız kadar e, şeyi günü size iade ediyor, ücreti size iade ediyor. Dolayısıyla siz bugün kararınızdan verip başka bir pakete geçebiliyorsunuz. Yıllık taahhüt bile yapsanız. Onun dışında ölçeklenebilirlik de e, yani sadece bunu lisans olarak düşünmeyelim. E, mailbox'ların özellikleri olarak da mailbox'lara e, ekleyebileceğiniz belki kurallar, belki e, mailbox'ın özel şeyleri, e, kendi fonksiyonları. Bu mailbox'ta e, kota artırımı olabilir, arşiv açmak olabilir, saklama olabilir. Yani ihtiyaçlarınızı e, tek bir şeyle değil de, yani atıyorum buna bir lisans almanız gerekiyor, lisans, mailbox'ı büyütmeniz gerekiyor gibi değil de e, belki arşiv açıp mesela soğuk dataları oraya atabilirsiniz. Bu şekilde kurtarabilirsiniz. İşte datalarınızı silinmesini istemiyorsunuz. E, başka bir özellik kullanabilirsiniz. Delegasyon verip mailbox'ı başkasına kullandırabilirsiniz gibi bazı e, hem ölçeklenebilir hem de e, Mailbox'ların kullanımında esneyebildiğiniz noktalar e, var oluyor. Onun dışında entegre servisler var. Bunlar Teams, e, SharePoint, e, OneDrive gibi e, sizin aynı zamanda Exchange Online için e, loka, lo, locate ettiğiniz, yani oluşturduğunuz bir kullanıcıyı, konumlandırdığınız bir kullanıcıya e, ekstra eforlar sarf etmeden iş ihtiyaçlarınıza göre bu alanları da direkt kaydırabiliyorsunuz. Aynı kullanıcıya tekrar herhangi bir konfigürasyon yapmadan e, sadece gerekli lisansı varsa bu servisleri de kullandırtabiliyorsunuz eş zamanlı olarak. Shared Mailbox, e, takvim ve grup mailbox yönetimi. E, bu aslında çoğu I M A P protokolünü kullanan e, third party sağlayıcılar diyelim. Onlar da yetenek yoksunluğu e, ortaya çıkıyor. İşte bu ortak mailbox kullanmakta, e, bazı mailbox grupları oluşturmada. Ben bilmiyorum, belki de hani çok fazla da e, bu firmalarla çalışmadım. Benim de bilgi eksikliğim olabilir ama bize gelen müşterilerin çoğunda örneğin şey için bile, gruplar için bile bir mailbox açılmış. Grup açılmamış. Yani dağıtım grubu fonksiyonu bile yok sanırım birçoğunda. E, burada ücretsiz olarak sadece sadece mailbox lisans ödemenin yanında ücretsiz olarak birçok e, mail fonksiyonu da kullanıyorsunuz. İşte mailleri belli bir gruba dağıtmak, e, shared mailbox oluşturup sadece bunu lisanssız mailbox gibi düşünmeyin. Şirketin hafızası olmasını sağlıyorsunuz. Çünkü dağıtım grubu ya da mail gruplarında mailler gelip e, dağılıyor. Sonra siz tekrar o adrese gelmiş mailleri toplayıp da e, göremiyorsunuz ya da oradan yanıtlananları. E, kişilerin mailboxlarında kalıyor. Biraz daha ne kadar iş hesabı olsa da kişi hafızası gibi. Fakat siz şirket hafızasını tutmak istediğinizde Shared Mailbox size burada büyük bir fayda sağlıyor. E, ücretsiz destek, e, birçok tabii sağlayıcının e, destek ekibi vardır, olmak zorunda da. Fakat Microsoft e, üç yüz altmış beş tarafından sağlanan ücretsiz destek gerçekten e, hani sınırsız diyebilirim. Çünkü siz proje yaptırmayacaksanız, yani artık böyle işi başka boyuta taşımadıysanız mutlaka ama mutlaka e, yaşadığınız sorunu ya da mimari danışmanlık almak istediğinizde e, karşınızda birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye e, ya da artık işte geliştirme mühendisine kadar e, eskalasyon gerçekleştirip bir yanıt bulabiliyorsunuz. E, sağlıklı bir muhatap bulabiliyorsunuz her daim. Peki I M A P migration nedir? Ya daha doğrusu hangi adımları takip edeceğiz bu aşamada? Ee, I M A P Migration'a başlamadan önce aslında iki farklı senaryodan bahsetmek lazım. Sonrasında adımları e, sayacağım. Şimdi burada domaininiz aynı mı? Yani siz mesela contoso nokta com domainini kullanıyorsunuz, e, I M A P protokolünü kullandığınız bu third party sağlayıcıda. Yine aynı şekilde üç yüz altmış beşe geçince de Contoso'yu kullanacaksınız. Bu başka bir senaryo. Daha doğrusu senaryonun bir yerinde önemli bir rol oynuyor. Bir tanesi de siz e, fabrika nokta com kullanıyorsunuz. E, kendi şeyinizde, sağlayıcınızda şu anda. üç yüz altmış beşe geçerken de zaten hazır geçiş yapıyoruz. Domaini de değiştirelim diyorsunuz ya da firmada bir değişiklik var. Oraya geçerken Contoso kullanıyorsunuz. Bu ikinci örnekte aslında e, domain yapısının çok, daha doğrusu domain yönetiminin çok büyük bir rol oynamıyor. Siz oraya zaten mailbox kullanacağınız zaman domaininizi kaydederken Exchange kullanmak istiyorsanız mutlaka gerekli şeyleri, e, kayıtları paylaşmanızı istiyor D N S sağlayıcınızdan. Fakat aynı domaini oradan buraya taşırken mailleri taşıdığımız gibi e, zamanlamaya dikkat etmek gerekiyor. Çünkü migration bitmeden oradaki, daha doğrusu e, mail iletişimi için, mail akışı için gerekli D N S kayıtlarını üç yüz altmış beş tarafında paylaşırsanız bir anda e, daha önce kullandığınız sağlayıcıdaki bütün akış durur. Mail trafiği alt üst olur. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, nereye dikkat etmeniz kısmında sanırım bundan bahsetmişizdir. <laughs> Ben buradaki birkaç maddeden bahsedeceğim. Zaten ondan sonra şey yaparız, demo yapmaya başlarız beraber. Saklama politikaları ve online arşiv aktif olmamalı. E şimdi bunları ben e, hem gerek tecrübelerimize istinaden hem de dokümanlardan derledim. Bunlara gerçekten dikkat etmeniz lazım. Birçok işlemde sorun çıkmayabilir. Fakat bu çok önemli bir mailbox'ta e, sorun yaşayıp da yani felaket, felaket senaryosu karşınıza çıkmayacak anlamına gelmiyor. Çünkü saklama politikaları, online arşiv gibi özellikler bu I M A P migration tool'u diyelim, bunu aracı diyelim. Bunun içerisinde tanımlanmamış bir şey. Dolayısıyla siz kullanıcının mesela iki yüz gigabayt mailbox'ı var e, bu sağlayıcıda kullandığınız ve bunu üç yüz altmış beşe taşırken yüz gigabaytlık mailbox taşıyabilirsiniz ilk aşamada bu protokolü kullanarak. Ama siz derseniz ki ben arşiv açayım, bir yandan arşiv atsın, tekrar taşımaya devam edeyim. Oradaki arşiv özelliğini ya da başka bir saklama özelliğini tanımadığı için bu protokol, bu tool, e, sizin gönderdiğiniz veriler arşive taşıdıktan sonra taşıma yaparken diyecek, aa ya ben bunları taşıdım, burada veri yok, ben bir daha taşıyayım. Bu sefer mükerrer data oluşabilir veya data kaybı yaşayabilirsiniz. Böyle e, geç anlayacağınız biri tabii ki. Hemen onu o anda da anlayamayabilirsiniz. Geç anlayacağınız bazı e, karmaşık sorunlara yol açabilir. yüz gigabayttan büyük posta kutularını P S T import işlemiyle taşımalıyız bunun için. P S T import'ta da e, siz yine arşivi biliyorsunuz yüz gigabayta kadar ilk aşamada açıyorsunuz. Sonrasında büyütebiliyorsunuz. E, burada P S T import ederken de direkt işte o arşivi şey gösterebiliyorsunuz bu sefer. Benim burada bir arşivim var mailbox'ın dışında. Oraya ben import etmek istiyorum diyebilirsiniz. Fakat yüz gigabayttan sonra büyüyen arşivde o büyüyen artık kademeli otuz gigabayt, elli gigabayt datalar başka bir e, veri havuzu gibi görünüyor. Data havuzu gibi görünüyor. Dolayısıyla bu da onların P S T import işlemi de o ekstra gelen alanları tanımıyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Eğer sizin e, yüz iki yüz gigabayttan fazla bir mailbox'ınız varsa burada P S T import kullanmalısınız ama bu işleme başlamadan önce üç yüz altmış beşe Microsoft'ta bir destek talebi oluşturun. E, planlamanızdan bahsedin. Ben deyin işte iki yüz gigabayt, üç yüz gigabayt bir e, mailbox taşımak istiyorum. Bunun için arşiv kullanımını bana optimize eder misiniz? Ben tek seferde bunu yapmak istiyorum. E, uğraşmak istemiyorum. Yolun yarısında kaza yaşamak istemiyorum. Bunu unutmayın. Başlamadan önce ticket açmalısınız. Bu arşiv e, alanı sizin için ayarlanabiliyor.
I M A P Migration'la sadece mailleri taşıyabilirsiniz. Eğer kullandığınız sağlayıcıda e, takvim, kişiler gibi şey, başka öğeler varsa fonksiyonlar, onlar gelmiyor. Onlar için e, başka third party uygulamalar kullanabilirsiniz veya mesela Google'dan taşımak için e, Google Workspace Migration Tool var galiba. Yine buna benzer ama o tarz objeleri taşıyabiliyor. otuz beş megabayttan büyük mailler taşınamaz. E, bunu desteklemiyor. Bu mailler taşınmadan eski mailbox'ınızda kalır. D N S kayıtlarının de-, değişimini iyi yönetmelisiniz. Biraz önce bahsettik. Taşıma, e, işlemini, demosunu yaparken zaten biraz daha değineceğim. Anlaşılır olur o kısım, e, bilmeyenler için. Autodiscover kaydı son kullanıcı için, son kullanıcılar için problem yaratabilir. Bu nerede problem oluyor arkadaşlar? Sizin yine aynı domaine sahipseniz eski mail, e, sağlayıcınız ve yeni mail sağlayıcınız iki tarafta da. E, şimdi siz client tarafında Outlook kullanırken işte tayfun et contoso nokta com diye bir adres var. Bunu Outlook biliyor. E, kullanıyorsunuz falan. Tamam, tanımlanmış lokalinizde, e, registry key'inizde de bu autodiscover kaydı var. O sunucu işaret eden. Sonrasında siz geçişi yapıyorsunuz. Kullanıcıya yine kullanıcı adı parolasını veriyorsunuz. Tabii aynı kullanıcıda aynı mail adresi geliyor bu sefer. Yine tayfun et contoso nokta com. Kullanıcı oturum açacağı zaman bu sefer parola bile sormuyor kullanıcıya. Veya parola ekranı geliyor, giriyor, yanlış diyor. İşte devam edemiyoruz, bir sorun var diyor. Ee, burada şunu yapmanız gerekiyor. Ben burada linki de paylaştım. Birazdan, hatta şimdi yapayım. Sizinle bu linki de paylaşayım chatten. Migration sonrası bu son bilgisayarın cache'indeki autodiscover kaydını hatırlamaması için Outlook'un bir şey oluşturuyorsunuz. Registry key oluşturuyorsunuz ya da varsa düzenliyorsunuz. Şimdi chatten sizinle paylaştım. Ee, bu sizin için büyük bir şey olacaktır. Zaman tasarrufu olacaktır bunu biliyor olmak. Özer Bey, e, birazdan domainle ilgili bahsederken aydınlanmazsanız, yani sorunun cevabını almazsanız şey yaparız. E, sonda sorular, sorular kısmında konuşuruz. E, zaten slide kısmı bitti. Ben şimdi size e, biraz hazırlık yapmıştım. Çok da zaman kaybetmeyelim diye. Umarım hızlı bir şekilde hallederiz. Ekranımı paylaşacağım tarayıcı kısmını. Şimdi burada bir e, üç yüz altmış beş tenant'ım var. Burada bazı e, geçen şeylerden, etkinliklerden kalan test kullanıcılar, test e, lisanslar falan var. E, onun dışında herhangi bir konfigürasyon yapılmamış. Bir de e, domainimi buraya şey olarak kaydettim. Sadece sahip olduğumu belirterek kaydettim. Herhangi bir servis bağlantısı kurmadım. Şimdi onun dışında da e, benim şu anda elimde bir I M A P e, protokol barındıran bir sağlayıcının şeyi yok. E, hani kullanımı, tenant'ı vesairesi yok ama e, ben burada örnek olsun diye birkaç tane Yandex hesabı oluşturdum. Onları kullanacağız geçiş esnasında. Hemen onları bilgilerini de nottan çıkaralım.
Hatta şöyle yapalım. Önce Yandex kullanıcılar oturum açacağım. Bu kısımda biraz yavaş ilerleyebiliriz. Kusura bakmayın. Ekranları oturtayım. Ondan sonra hızlı hızlı işlemlere devam ederiz. Şöyle tam ekranımı paylaşayım sizinle de. Şimdi bakın şurada şu tarayıcıda açtım. Bir tane Yandex hesabımız var elimizde. Bunları aynı e, sağlayıcının iki tane içerisinde kullandığı iki tane mailbox için hiçbir farkı olmayacak. E, şimdi üç yüz altmış beş tarafı da hazır. Burada aynı kullanıcıları oluşturalım. Lisansımızı yapıştıralım. Bu kullanıcıdan mailbox oluşsun. Size şimdi domain detayından burada değineceğim. Bakın ben burada e, kullanıcı oluştururken e, baştan zorlanmayalım, sonra değişiklik yapmayayım diye domainimi kaydettim. Eğer domain iki tarafta da varsa, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aynı domaini e, kullanacaksanız üç yüz altmış beş tarafına geçince de şunu yapmalısınız. Domaininizi buraya kaydediyorsunuz. Ben buraya kaydettim. Fakat herhangi bir M X kaydı, işte T X T kaydı falan, C N M kaydı hiçbir şey paylaşmadım. Sadece bu domain benim diye ispat ederek bir T X T kaydı ekledim sağlayıcıma. Ee, ve domain herhangi bir mail gönderme, Teams iletişimi vesaire falan hiçbir fonksiyonu yok. Sadece domaini buraya ekledim ki kullanıcıları başta oluştururken işte default domain ya da başka bir domain oluşturup tekrar değiştirmeyeyim. Herhangi bir yerde kalmasın. Kafam temiz. Sonrasında geçiş tamamlandığında migration işlemi, yani data taşıma işlemi bittiğinde e, artık bir gece vakti, bir şafak vakti ne zaman isterseniz paylaşacaksınız. Burada tarafında Manage D N S dediğimde bana zaten ne yapmak istediğimi burada soracak. Ben kayıtlarımı eklemek istiyorum dedikten sonra bakın Exchange Online kullanımını işaretliyorum. üç tane bana burada kayıt veriyor. Git bunları paylaş diyor. Aynı zamanda işte e, Skype for Business yani Teams ya da işte Intune tarafında, cihaz yönetimi tarafında sorun yaşamadan e, akıcı bir şekilde kullanabilmek için gerekli kayıtları da paylaşmak istiyorum diyorum. Başlarındaki tik işaretini, e, daha doğrusu başındaki kutucuğu işaretliyorum. Sonrasında bu kayıtları gidip benim hosting tarafında işte name server'ın name server'ın olduğu yerde paylaşınca e, ondan sonra ancak benim mail trafiğim buraya yönleniyor. Dolayısıyla aslında ben domainimi ilk başta buraya kaydettiğimde domaini iki yerde kullanıyor olmuyorum. Sadece domaini buraya kaydettim. Herhangi bir fonksiyonunu kullanmıyorum. Şimdi migration bitti. Dataları taşıdık. Ondan sonra ben bu Exchange Online Protection falan işaretleyip işte Skype for Business işaretleyip bu e, verilen kayıtları da paylaşırsam ve eski kayıtları silersem o zaman mail trafiğim buraya yönlendirmiş olacağım. Buna dikkat edin. Data taşıma işlemimiz bittiğinde ancak o zaman bunu yapın. Çünkü bunu erken yaparsanız data taşıma bitmeden her şey alt üst olur. E, kullanıcıların telefon trafiğinden işlemlere dönemezsiniz. E, şimdi buraya da değindik.
Şöyle yapacağız. Ee, burada Exchange Online yönetim paneline gideceğiz. Yeni yönetim panelinde bu işlemi tam anlamıyla yapamayabilirsiniz. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam e, Migration Batch oluşturma e, kısmı yeni panelde yok, eski panelde var. Onun için Klasik Exchange Admin Center'dan yürüteceğim tüm adımları. Buraya girdiğimizde e, alıcılar kısmından, Recipients kısmından Migration diye bir yer var. Bir e, tab var. Migration tarafında öncelikle bir tane e, endpoint oluşturacağız. Şurada bakın, Migration Endpoint seçeneği var. Bu endpoint de bizim e, taşıma sağlayacağımız diğer mail sağlayıcısı aramızda bir köprü kuracak. Onun aslında protokollerini, işte genel bilgilerini buraya girmiş oluyoruz. Mesela I M A P diyorum. Yandex tarafında I M A P nokta yandex nokta com sunucu adresi. Authentication Basic olarak kalabilir. Burası S S L. E, port zaten dokuz yüz doksan üç. Next diyorum. Buraya bir isim verelim. Yandex Endpoint. E, aynı anda kaç tane taşıma işlemi gerçekleştireceksiniz? E, bunu belirtiyorsunuz. Sallıyorum otuz diyelim. Endpoint oluşturduktan sonra aslındaki sıradaki iş taşıma işlemini gerçekleştirmek için bir migration batch oluşturmak. Fakat oradan önce size şeyden bahsedeceğim. E, taşıyacağımız mailbox'ları nasıl adresleyeceğiz? Bunu bir C S V dosyası aracılığıyla yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir doküman var. Bunu da size chatten tam e, bahsederken göndermiş olayım. Buradan aklınızda bulunsun. Örnek bir C S V dosyası kullanabilirsiniz. Şuradan geri dönelim. Şimdi beraber ben de sizinle birlikte yapacağım hatta. Bir Excel dosyası açıyorum. Şunu kopyalıyorum. Örnek kısmı. Şimdi şunu seçip önce virgülle ayrılmış şekilde olduğu için e, data kısmından metni kolonlara dönüştürdü sanırım. Metni sütunlara dönüştür pardon. Nokta virgülü seçiyorum. Tamam diyorum. Tamam. Daha anlaşılabilir bir hale geldi şimdi ayrı. Şimdi e-mail adres kısmında burada oluşturduğumuz kullanıcıların e, şeyini gireceğiz. U P N'ini gireceğiz. Hangileri? Az önce Jon Snow ve Arya Stark oluşturmuştuk. Yüklensin, hemen girelim. Bakın burada Arya Stark kullanıcı adını giriyorum.
Sonrasında johnsnow at tayfun tek nokta com adresini giriyorum. Çok da saçma adresler oldu ama kusura bakmayın. Ee, şimdi bunu da girdik. Üçüncü kısımda herhangi bir hesabımız yok şu anda. Sağ tarafta username password dediği kısma sizin ee, diğer sağlayıcının, yani datalarınızın bulunduğu yerdeki hesaplarınızın kullanıcı adı parolasını istiyor. Biz şuradan hemen girelim. Bizimkiler johnsnow at yandex nokta com Adres girelim. Parolalarımız basitti zaten. bir iki üç Q W E V T. Tamamdır. Bu şekilde kaydedeceğim. Fakat kaydederken ben bunu e, şuraya kaydedelim. C S V dosyası olarak kaydedeceğim. C S V virgülle ayrılmış, yani şu geçiş diye şu şekilde desktop içerisinde üzerine yazalım. Kaydettim. Tamam, şimdi geçiş için e, kullanıcınızı burada belirtip adresleyeceksiniz. üç yüz altmış beş taraftaki kullanıcım bu ve ben şu mailbox datasını buraya taşıyacağım gibi düşünebilirsiniz bunu. C S V olarak kaydettikten sonra şimdi e, Exchange Admin Center'a dönelim yine klasik olanla. Migrate e, to Exchange Online diyoruz. Burada birkaç tane zaten farklı taşınma şeyi sunuyor. Diğer exchange'lerden de e, Google Workspace az önce bahsetmiştim. Biz I M A P Migration'ı seçiyoruz. Next diyoruz. E, Choose File kısmında az önce hazırladığımız I M A P Migration taslağını koyalım. Geçiş. Next diyelim. Yine next. Ee, geçiş diyelim. Tamamdır. Umarım şimdi atladığım bir şey yoktur. Dikkat edin diyorum. Tamamdır. Ne diyorum? Şimdi taşımayı başlatması lazım birazdan. Bakın status kısmında zaten ne yaptığını söylüyor. Şöyle biraz büyüteyim. Genelde ne olursa olsun tek seferde bir hata alırım ama inşallah burada zaman kaybı bir şekilde örneği görürüz. Şöyle içerisine girelim.
Bu arada burada e, yani kaç mailbox'ınız olursa, boyut ne olursa olsun. Evet. In progress diyor. Bu güzel haber. Herhangi bir hata görmedik. E, adet ne olursa olsun, boyut ne olursa olsun burada geç yansıyabiliyor bazen. Onun için ben ayrıca şurada e, bir başka mailbox'a oturum açarak da az önce oluşturduklarımızdan şeyi deneyeceğim. Mailler gelmiş mi bakalım. Güzel, mailbox'ımız oluşmuş. En azından orada bir sorun yok. Henüz gelen bir mail yok. Dilerseniz bu aşamada e, eğer sorunuz varsa soruları yanıtlayalım ya da e, bir öneriniz, e, değinmek istediğiniz nokta varsa onları konuşalım. Biraz bekleyelim. Herhangi bir hataya düşmediği takdirde zaten birazdan mailler gelecektir. Bir yandan chat ekranına bakalım. Ee, başka soru yok galiba. O zaman herkese çok teşekkürler katılımınız için. Ee, kendinize çok iyi bakın. Güzel bir akşam diliyorum. Ee, bir sonraki etkinlikte umarım görüşürüz.